Tamam, başlıyorum o zaman anlatmaya. Şimdi bu eğitim süresince sizlere hani Aseprite'in kullanımı, işte pixel art'ın hangi alanlarda kullanıldığı, işte hangi alanlarda pixel art'tan yararlanıldığı ve işte Aseprite'la nasıl tasarımlar yapabileceğimiz hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi ilk önce kurulumunu yapalım bu uygulamanın. Bildiğiniz gibi yani bilmediğiniz gibi Aseprite'ın bir ücreti var. Ama ücretsiz bir versiyonu olan LibreSprite diye bir uygulama daha var. Bunun kurulumunu yapacağız. Şimdi ben size şöyle linkini atayım bu sitenin. İşletim sisteminize göre de siz kendiniz kurulumunu yapacaksınız. Ben yardımcı olacağım yine. Windows için olan kullanımı da buradan göstereceğim. Şöyle yapalım şunu. Şu şekilde. Tamam. Şimdi ilk önce ben Windows kullandığım için buradan giriyorum siteye. Bakın buradan Linux için olan, macOS için olan ve Windows için olan indirme işte zip dosyaları var. Ben buradan Windows'u seçiyorum. İndirmeyi başlatıyorum. Şimdi bunu ilk önce masa üstüne taşıyorum hemen. Bu dosyayı. Şöyle bunu buraya koyayım. Şimdi bir saniye şöyle yapalım. Kabul ettim. Şimdi tekrardan masa üstüne geldim. Şimdi burada dosyayı açıyoruz. Bu dosyalar arasından istek mi geldi? Kabul ettim. Şimdi bu dosyalar arasından şöyle masa üstüne tekrar geldim. Bunu açtım. LibreSprite'ın uygulamasını bulacağız. Sonra bunu açacağız ve buradan tümünü ayıkla seçeneğini seçeceğiz. Şimdi buradan ayıkla dedim. Bunu masa üstüne ayıklayacak ben de. Siz de ayıkladığı gibi. Şimdi buradan yine LibreSprite'ı bulmamız gerekiyor. Bakın burada. Bunu açacağız. Bakın gördüğünüz gibi. Ben şimdi Aseprite arasındaki farkı size göstereceğim. Sabitledim görev çubuğuna da. Bakın Aseprite'ın orijinal sürümünde bu şekilde. LibreSprite'de bu şekilde. Ancak kullanım tamamen aynı. Bakın göstereyim. Dosya açarken Renk seçeneklerimiz var. Biz RGB kullanacağız ders anlatımında. Arka plan seçeneklerinde gördüğünüz gibi arka planı beyaz, siyah veya transparan yapabilirsiniz. Ben transparan seçeceğim. Şimdi örnek olacağı için boyutu şu an önemsemiyorum. Oluşturdum, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. LibreSprite'dan da aynı işlemi yapacağım şimdi. Buradan yeni bir dosya açıyorum. Bakın aynı seçenekler. Oluşturdum. Bakın gördüğünüz gibi aynı. Şu kısmı da şöyle düzelteceğiz. Buradan Edit'ten Preferences'e geliyoruz. Buradan Grid and Background var burada. Şimdi buradan bu değeri biraz düşüreceğiz. Bu değeri biraz şu şekilde, bunu da 160'a getireceğim. Ardından Apply seçeneğini seçeceğim. Tamam, şimdi uygulamamızı kapatıp tekrardan açmamız gerekiyor. Açıyorum tekrardan. Birkaç seferde düzelebilir bu ama bir daha deneyelim. Preferences'dan biraz daha kıstım. Bu renk seçeneğini de tekrardan açıyorum biraz. Şöyle. Biraz şöyle yaptım. Tekrardan apply dedim. OK dedim. Şimdi bazı kurulumlarda buradaki paletleri göstermeyebiliyor. Onun için de size internetten palet indirmeyi de göstereceğim. Yeni bir sekme açıyorum buradan. Bu siteye giriyorum. Bunun da gruba linkini atayım hemen. Şöyle. Buradan işte istediğiniz türde bir palet indirebiliyorsunuz ihtiyacınıza göre. Bakın burada palet seçenekleri var. İşte kullanılmış tasarımları gösteriyor. Bakın bu palet iyi bir palet. Spica 72. Bunu indirebilirsiniz. İndirirken PNG formatında indirmeniz gerekiyor. Ve bunun boyutu çok önemli değil ama yani bu boyut daha iyi olabilir. Şimdi buradan sekmede açtı. Sağ tık yapıp bunu resmi farklı kaydet diyorum. Ardından masa üstüne gelip bunu kaydediyorum. Bakın burada indi. Şimdi masa üstüne geldim. Bu dosyayı alacağım. LibreSprite'ı açacağım. Bu dosyayı sonra dataya girip buradan paletler var. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu paletlerin içine bunu yüklemem lazım. Şuradan aldım bunu. Buranın içine bunu ekliyorum. Eklemedim, bir dakika, şöyle yapalım.
Şöyle bir dakika, buradan kıstım bunun boyutunu. Şuradan bunu buraya ekledim. Bakın gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi uygulamamızı tekrardan açıyorum. Ve yeniden bir dosyamızı açıyoruz. Sonra buradan Load Palette seçeneğini seçiyorum. Buradan bulmamız lazım. Bakın burada. Bunu onayladım. Bakın paletimiz buraya yüklendi. Orası az önce siyah olmasının sebebi de paletimizin yani ekli olmamasıydı. Bu şekilde paletimizi de ekledi. Bu kısmı şöyle genişletebilirsiniz. Siz kendi kararınıza bağlı bu şekilde. Şimdi biraz Aseprite'in kullanım alanlarından sizlere bahsedeyim. Yani günümüzde kullanıldığı alanlar işte oyunların yapımında piksel tasarımdan yararlanıyorlar. Ve animasyon yapımlarında da aynı şekilde. Ben size animasyon yapımını da göstereceğim. Örneğin bir Super Mario oyununu hepiniz biliyorsunuzdur. Oradaki mesela coinlerin hareketlerini bu uygulama üzerinden yapıyorlar genelde. Aseprite gibi pixel art uygulamaları üzerinden. Logolar ve markalaşmada şirketler bazı logoları Aseprite üzerinden tasarlıyor. Yani eskiden daha kullanılan logo tasarımları, yani retro tarzda olan işte logo tasarımları Aseprite üzerinden yapılıyor. Giyim ve aksesuar tasarımı. Örneğin bazı tişört tasarımlarında üzerindeki baskının tasarımı gibi özellikler işte Aseprite ve Pixel Art'tan yararlanılarak yapılıyor. Şimdi sizlere biraz araçlardan bahsedeyim ben. Şöyle açtım bunu. Bakın burada seçim aracımız var. Bu seçim şöyle bakın bu şekilde seçiyor. Dikdörtgen veya kare şeklinde. Eliptik seçim aracımız var. Seçimi kaldırdım. Bakın bu şekilde bir seçim seçebilir. Seçim alanımız oluşuyor. Örneğin mesela şöyle göstereyim. Kalem aracını hemen seçiyorum. Örnek göstermek için. Buradan boyama mesela yapayım biraz. Bakın bu şekilde. Sonra seçim aracımı seçtim. Bakın sadece seçtiğim alanı burada hareket ettirebiliyorum. O alan üzerinde değişim yapabiliyorum. Ctrl Z ile işlemi geri aldım. Onun dışında bakın yine seçenekleri var. Bu şekilde. Bunu da göstereyim. Bakın bunu da istediğiniz gibi mouse'un sol tıkına basılı tutarak istediğiniz şekilde seçim alanını şekillendirebiliyorsunuz. O şekilde kalem aracından şimdi bahsetmek istiyorum. Kalem aracının boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin şu an boyadığımda sol tıkla bastığımda bir piksel Alanı boyunca boyama gerçekleştiriyor. Bunun alanını mesela 3 yaparsam şöyle sileyim bir dakika. 3 yaptım. Enter'a bastım. Şimdi bakın daha büyük bir alanı boyayabilmemi sağlıyor. Bunun şeklini de buradan değiştirebiliyorum. Örneğin mesela şu an bu şekilde seçili olduğu için bu tür bir çizim yapıyorum. Ancak bu şekli seçersem bakın kare şeklinde boyama yapabilirim. Burada da yine aynı şekilde çizgi olarak da bir boyama gerçekleştirebilirim. O sizin ihtiyacınıza bağlı olarak değişebilir. Burada sprey aracı var. Bakın bu da şöyle göstereyim. Boyadığı, kapsadığı alan var. Burada genişliği ve hızı var. Yani kapladığı alan. Bakın şöyle. Basılı tuttuğunuzda bunu sol tıka basılı tutup böyle mouse oynatırsanız, imleci oynatırsanız bu şekilde boyama yapar. Yani şundan da bahsetmek istiyorum. Renk paletinden sol tıka basarak mouse'dan seçtiğiniz renk sizin foreground color'ınız olur. Yani herhangi bir boyama işlemi, renklendirme işlemi gerçekleştirirken eğer mouse'un sol tıkına basarsanız işte foreground renginde bu renklendirme gerçekleştirebilirsiniz. Ancak buradan mesela mouse'un sağ tıkı ile bir renk seçerseniz, örneğin mavi tonla bir renk seçtim. Burada boyama gerçekleştirirken mouse'un sağ tıkına basılı tutarsam veya sağ tıkıyla tıklarsam bakın o renkte bir renklendirme işlemi gerçekleştiriyor. Burada silgi aracımız var. Bakın silgi aracını da yine buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Bakın şu an tek tek siliyor. Tek piksellerle. Bunu mesela örneğin 3 yaptığımda, özür bir dakika, 3 yaptığımda niye yapmadım? Heh. Şimdi buradan da bakın 33 oldu ama <laughs> bir saniye. Ya bu şekilde işte kullanabiliyorsunuz bunu. Sonra başka hangi araçtan bahsedebilirim? Bu hangi araç? Eyedropper Tool. Bundan da seçtiğinizde mesela bir diyelim tasarım yapıyorsunuz. Burada işte tek tek renk paletinden seçmek yerine mesela burada birçok renk kullandıysanız, mesela ben bu rengi kullandım. Buna eğer sol tıkla basarsam foreground color'ımı ekler bunu. Eğer sağ tıkla basarsam da background color'ımı ekler. Bu şekilde. Burada zoom tool'umuz var. Bunu seçerek bakın büyüteci seçerseniz eğer mouse'un orta tuşuyla böyle ileri geri yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Burada da hand tool'da seçerseniz mouse'un sol tıkına basılı tutarak tasarım alanınızı bu şekilde yerine değiştirebilirsiniz. Ancak bunun kolay bir yöntemi var. Mouse'un orta tuşuna basılı tutarak da o araç seçili olmasa bile bakın bu şekilde oynatabilirsiniz. Yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Bu daha kolay bir yöntem. Burada tekrardan seçim aracı Move tool'umuz var. Bakın seçili olan ya da boyadığımız alanı bu şekilde taşıyabiliyoruz. Mesela bu işlemi gerçekleştirmemize yarıyor. Paint Bucket tool'umuz da şöyle özetleyeyim. Mesela kırmızı tonla bir renk seçtim. Eğer bu seçeneği işaretlerseniz sadece o mesela burada mavi rengin sürekliliği boyunca olan alanın rengini değiştirir. Ancak bu seçeneği kapatırsam eğer, bakın mavinin bu tonun olduğu tüm alanların rengini değiştirir. Bakın bu şekilde. Bu şekilde mesela sağ tıkla bastığımda da maviye çevirdi. Mavi tonda bir renge çevirdi bütün sarıları. Ama mesela bu seçeneği tekrardan işaretlersem, bu sefer sağ tık yaparsam sadece bu tıkladığım alandaki süreklilik boyunca renk değişimi gerçekleştiriyor. Burada line tool'umuz var. Şundan siyah bir tonla bir renk seçeyim. Bunda da şöyle sol tıka basılı tutarak çizgi çizebilirsiniz. Bakın çapraz bir çizgi çizebilirsiniz. Düz bir çizgi çizebilirsiniz. İhtiyacınıza bağlı olarak değişebilir bu. Sağ tıka basılı tutarak aynı işlemi yaparsanız da bu sefer background color renginde bir çizgi çizebilirsiniz bu şekilde. Burada curve tool'umuz da var. Bu da şöyle. Örneğin ben foreground color renginde hani bir işlem gerçekleştireceksem eğer sol tıka basılı tutarak bakın böyle. Bu da aynı çizgi tool, yani line tool gibi böyle şekil çizmemize yarıyor. Ancak buna mesela buraya geldiğimde sol tıkı bıraktım, ardından tekrar sol tıka basarsam bakın buna bir eğim verebiliyorum bu şekilde.
Osuran
Örneğin bir yay çizeceksem bu şekilde eğim verebilirim. Sonradan tekrardan buraya geldim ve tekrar sol tıka bastım. Bakın çizim gerçekleşti. Bu şekilde. Bu araçta kullanımı böyle. Burada da şekil araçlarımız var. Bakın eğer içi dolu olmayacaksa bunu seçiyoruz. Mesela bir kare veya dikdörtgen çizeceksek eğer yine sol tıka basılı tutarak foreground renginde bir mesela çizim gerçekleştirdim. Eğer bunu aynı işlemi geri aldım. Background color olarak gerçekleştirmek istiyorsam da mouse'un sağ tıkına basarak, sağ tuşuna basılı tutarak bu şekilde bir çizim gerçekleştirebilirim. Bu araçlarda da eğer içi dolu olan dikdörtgeni seçerseniz bu şekilde bakın yine aynı şekilde çiziminizi yapıyorsunuz. Ardından bu içini kendiliğinden dolduruyor.
Öyle göstermiş olayım. Burada iki aracımız var. Contour Tool ve Polygon Tool var. Contour Tool'umuzda şöyle göstereyim size. Örneğin bir çizim yaptınız. Bu yaptığınız çizim alanının başlangıç noktasıyla bitiş noktasının arasındaki boşluğu doldurmak için en kısa yolu seçerek aradaki boşluğu da dolduruyor seçtiğiniz renkte. Yeniden işlemi eğer background color'da olarak gerçekleştirmek istiyorsanız da bu işlemi sağ tıkla basılı tutarak yapıyorsunuz. Bakın buradan burayı birleştirdi gördüğünüz gibi. Polygon tool'umuz ise yine aynı şekilde ancak bu biraz daha değişik. Örneğin yine bu bir çizgi çizebilmemize yarıyor ancak mesela şöyle bir çizgi çizdiysem basılı tuttum. Bir dakika, en baştan yapalım. Sol tıka basılı tutarak yaptım. Buradan geldim. Sol tık, tekrar basılı tuttum. Burada sol tıka tıkladım. Sonra tekrar basılı tutunca bakın bu şekilde devam edebilmemizi sağlıyor. Sonra tekrar sol tıka bastım. Bakın içeriği yine doldurdu. Bu daha şekillendirilebilir bir araç. Burada iki aracımız var. Blur Tool ve Jumble Tool. Bunları biz eğitimimizde çok kullanmayacağız ama şu şekilde göstereyim ben yine öğrenmeniz için. Blur Tool'da bildiğiniz yani blur ekliyor. Blur efekti ekliyor çiziminize. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Jumble Tool ise işte burada etraftaki renkleri karıştırıyor. Bu şekilde pikselleri birbirine katıyor. Bu biraz çiziminizi karıştırabilir ancak bu araç genellikle bir efekt eklerken, bir animasyon yaparken mesela bir hareketlendirme işlemi gerçekleştirirken kullanılıyor bu yaymak için. O şekilde araçlarımızı da size tanıtmış oldum. İlk dersimizi burada bitirebilirim. Bir sonraki dersimizde işte palet özelliklerinden, basitçe renk teorisinden falan bahsedebilirim sizlere ve zamanımız yeterse de örnek bir çalışma yaparak yine dersimizi bitiririz. Umarım yararlı olmuştur bu ders sizlere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz var mı? Yok.
Yok.
Tamam, yok sanırım. Tamam, bitirebiliriz dersi. Teşekkür ederim sizlere.
Teşekkürler.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.